Yani son dönemlerde e, sadece Batman'da değil, Kürdistan'da, diğer şehirlerde de, Kürt şehirlerinde de e, yoğun bir şekilde tiyatro grupları kuruluyor. Kendi ana dillerinde tiyatro yapıyorlar. Batman'da da bu çok e, sevindirici bir şekilde devam ediyor. İlgi alaka çok güzel. E, ben çok uzun yıllardır tiyatro yapıyorum. Bu son iki sezondur da e, kendi tek kişilik oyunum var, stand-up yapıyorum ve gidebileceğim her yere, Kürtlerin yaşadığı her yere gitmek istiyorum, gidiyorum. Ee, çok güzel, yoğun, heyecanlı bir e, e, seyirciyle karşılaşıyorum. Bu, bu in- inanılmaz mutlu edici bir durum. Ee, ve şeye de vesile olduğunu görüyorum. Bu çok güzel. Yani Kürt stand-up'ı böyle bir tekrar şahlanış adeta. Çünkü işte benden önce Özcan abi var, Amed Şehir Tiyatrosu'nda o yapıyordu. Sonrasında Salih e, Yıldızöz arkadaşımız başladı Kürtçe stand-up yapmaya. En son Aram oyununu çıkardı, Aram Dildar. Bu çok sevindirici bir şey. Kürtlerin arasında da böyle bir stand-up piyasasının oluşuyor olması inanılmaz mutlu ediyor. Şu ana kadar ilgi alaka da çok güzel. Ee, böyle katlanarak devam edeceğini e, görüyor ve umut ediyorum. Yani bu şimdi e, bir İngiliz'e veya başka bir milletten birine sorduğunuzda da evet, bizim dilimizin üstünde çok fazla baskı var ama esasen olayın özü şu: kendi dilimizde, bu dünyanın en normal şeyi. Kendi dilimizde sanat yapıyoruz, tiyatro yapıyoruz. Yani bu illa bir şeye tepki, illa bir şeye başkaldırış olmak zorunda da değil. Evet, olabilir ama olmak zorunda da değil. Yani olaya çok basit bakmak lazım. Ben kendi ana dilimde kendi sanatımı icra ediyorum. Evet, zaman zaman şeylerle, engellemelerle, baskılarla daha önce karşılaştığı hala zorluklar çıkabiliyor. Ama bu şeye engel olmuyor tabii. Yani kendi dilimizden vazgeçmemize ya da tırnak içinde söyleyeyim, onların gördüğü, hani çok böyle karikatürize ettiler zamanında dizilerde de, işte ne bileyim tiyatrolarda da Kürtçeyi bozuk bir şiveyle, Türkçeyle, yani çok karikatür bir şekilde gösterdiler. Ama biz her millet gibi ki bizim de kendi dilimiz var. Kendi dilimizde sanat yapmak istiyoruz. Derdimiz bu. Yani biz az önce de söyledim, Kürtlerin yaşamış olduğu her yere bir şekilde kendimizi ulaştırmaya çalışıyoruz. Ben yirmiden fazla ilde oynadım. Ee, işte şeyde, Türkiye'de Kürtlerin yaşadığı her yere gitmek istedim. Hala da gidiyoruz, zorluyoruz. Yani bizi on kişi de on beş kişi de o ilde gelip izlese o, o, o Kürtlere ulaşmak istiyoruz. Mayıs'ta da, Mayıs'ın ortalarına da doğru bir Kıbrıs turnemiz olacak. Çok çok heyecanlıyız. İlk defa gideceğiz oraya.
E, sonrasında da bir e, Avrupa turnesi düşüncemiz var. Bunun için acele etmiyoruz, planlıyoruz. E, Avrupa'ya da gidip orada yaşayan Kürtlere de bu stand-up'ı sergilemek istiyoruz. Evet, bu dil üzerinden çok acılar yaşandı ama bu artık şey gibi de algılansın istemiyoruz. Kürt medyası ya da işte seyirci gayet güzel gelip oyunlarını izliyor, gayet sahip çıkıyor. Ee, belki eskiden hani şey algısı vardı. Kürtçe olduğu için anlar mıyız, anlamaz mıyız kaygısı yaşayan çevremizde de ben ben çok duydum. Yani Kürt olmasına rağmen acaba anlar mıyım kaygısı. Onları çoktan aştığımızı düşünüyorum. Yani bu mevzuları çoktan aştık. Artık bir e, Kürtçe yapılan tiyatronun da bir kitlesi var. Takip ediyorlar, işte konserlere gidiyorlar. Kürtçe yapılan işleri izliyorlar. Bu gayet sevindirici bir şey. Ee, bunun giderek böyle katlanarak seyircinin çoğaldığını, çünkü sosyal medyanın da etkisi var bunda, işte yapılan işlerin popüler olmasının etkisi var. Ee, gayet e, kendi diliyle yapılan işlere sahip çıkan, onu izleyen, arkadaşlarına tavsiye eden bir kitle var. Ee, hakeza işte basın, medya bununla ilgili haberler takip ediyorlar, gayet yakından takip ediyorlar. Bu çok sevindirici şeyler. Umarım bu şekilde devam eder. Ee, teşekkür ediyorum ben izleyicilerimize. Ee, iyi ki e, Kürtçe sanat var, iyi ki Kürtçe tiyatro var, iyi ki ana dilimizde e, bu işi yapıyoruz. E, ben hepsine teşekkür ediyorum ve gitmediğimiz illerde de e, biz e, gitmek istiyoruz, zorluyoruz. Seyircimizin bizi beklediğini biliyoruz. Umarım e, denk geliriz onlarla da. Hepsine teşekkür ediyorum.